Ben gittim ama beni almadılar. Böyle özel müşterileri falan alıyorlarmış. Sen zenginsin ya, belki alırlar seni.
Allah'ın eziği. Almazlar tabii seni. Beni alırlar.
Mukaddes Hanım, şu işin doğrusunu bir anlatsanız. Nasıl vuruldunuz?
Ayol diyorum ya işte çantama elimi soktum. Parfüm sıkacaktım, silah sıktım işte bu kadar.
Belki kendini sana yakıştıramadı. Ha?
O olabilir bak. Kendini bana yakıştıramamış olabilir. Sonuçta beni herkes taşıyamaz.
Vallahi ben de bir tuvalete gideyim, bir şeyler atıştıram da gelem.
Kim o? Enişte biziz. Defolun.
Birol Bey. Ben sana aşık oldum. Sen de bana aşık olsan diyorum. Ne diyorsun ha?